Merhaba değerli dostlarım.
Hazreti Huzeyfe radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i şöyle buyururken işittim diyor. Bir adam ölüm kendisine gelip de hayattan ümit kestiğinde ailesine şöyle vasiyet et. Ben öldüğümde benim için bolca odun yığın ve ateşle tutuşturun ve beni içine atın. Ateş etimi yiyip kemiklerime ulaşıp kavurduğunda geri kalan kemikleri alıp öğütün. Sonra rüzgarlı bir günü gözetip denize atın dedi. Onlar söylediğini yaptılar. Ancak Allah onu topladı ve niye böyle yaptın buyurdu. O da senin korkundan dolayı dedi. Allah da bunun üzerine kendisini bağışladı. Rabbim cümlemizi bağışlasın. Bağışlananlardan olmak ümidiyle. Ahireti ve öldükten sonra dirileceğini inkar eden kimse kafir olur. Dinde yakılmak yok. Allah korkusu kişinin davranışlarına aksetmesi lazım. Davranışlarımızla biz bunu göstermemiz gerekiyor. İcraatlarımızla göstermemiz gerekiyor. İnsan hata yapan bir varlıktır. Her an hata yapabilir. Fakat hata yapanların en hayırlısı Efendimizin ifadesiyle hemen tövbe edendir. Hemen tövbe kurnasına koşandır. Rabbimizle irtibat kuran, kontak kurandır. Rabbim hatada ısrar etmeyen kullarından eylesin bizi.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.